Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere çiçek bakımıyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. Umarım beğenirsiniz. İlk videoda sizlere ideal bir saksı toprağı karışımı hazırlamayı göstereceğim. Elimizdeki en basit malzemelerle en verimli bir şekilde toprak karışımı yapacağız. Malzemelerimizi tanıtayım öncelikle. Bu görmüş olduğunuz Hindistan cevizi torfu. Şöyle göstereyim. Lifli bir yapısı var. Arkadaşlar bunun özelliği kendi ağırlığının 5 katına kadar suyu ve nemi hapsedebilmesi. Böylece bitkinin köklerine ihtiyacı olan suyu ve nemi yavaş yavaş köklere veriyor. Şöyle katı halde, bloklar halinde geliyor. Ben internetten aldım. Yapı marketlerden de bulabilirsiniz. Bunu sulandırarak, yumuşatarak, şu şekilde parçalayarak da toprak kıvamına getiriyoruz. Bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Bir diğer malzememiz perlit. Bu da toprağın havalanmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi köpük gibi yumuşak bir madde. Diğer malzememiz ponza taşı. Arkadaşlar bu kesinlikle ve kesinlikle her saksı karışımında, her saksı toprağında mutlaka olması gereken bir malzeme. Bitkinin köklerinin hava almasını engelliyor. Ayrıca bitki toprağının köklere ağırlık yapmasını ve ezmesini önlüyor. Bir diğer malzememiz de görmüş olduğunuz gibi ana malzememiz çiçek toprağımız, çiçek torfumuz. Yalnız arkadaşlar gördüğünüz gibi rengine de dikkat edin. Siyah çok güzel kaliteli bir toprak. Sünger gibi yumuşacık. Marketlerde satılan torflardan kullanmanızı önermiyorum. Çünkü bunlar uzun vadede bitkiye çok zarar veriyor. O yüzden kaliteli bir toprak almanızı öneriyorum. Özellikle siyah renkli olanlar çok iyi sonuç veriyor uzun vadede. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi de bir ufak bir saksı seçtim. Saksı seçerken en önemli nokta arkadaşlar altının delik olması. Mutlaka ama mutlaka altı delik bir saksı kullanıyoruz. Hatta ne kadar çok delik olursa o kadar iyi olacak bizim için. Bu şekilde çünkü verdiğimiz su, fazla su bu deliklerden tahliye olacak. Ayrıca bitkinin köklerinde hava almasını sağlayacak. Arkadaşlar ölçü olarak ben çay bardağı kullanacağım. Şöyle bir formül öneriyorum sizlere de. Ben de kendi bitkilerimde hep bu formülü kullanıyorum. 5-1-1 olarak ayarlayacağız arkadaşlar. Yani 5 çay bardağı toprak, diğer malzemelerden de birer çay bardağı olarak kullanacağız. Bunları karıştıracağız arkadaşlar. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi verdiğim ölçülere göre küçük bir saksıyı bu şekilde doldurduk. Şu şekilde göstereyim, toprak karışımımız hazır. Siz saksınızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre aynı formülü kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. 5-1-1 şeklinde. Bunu tüm iç mekan bitkilerinizde, çiçekli çiçeksiz tüm bitkilerde kullanabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar bu toprak karışımı sukulent ve kaktüs için uygun değil. Onlarda kullanmamanızı öneriyorum. Bir sonraki videoda sukulent ve kaktüs için toprak karışımını da göstereceğim. Yine aynı malzemeleri kullanacağız ama ölçüleri, formülü farklı olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaktüs ve sukulent toprağı hazırlamayı da görebilirsiniz. Bu şekilde toprağımız hazır.